Selam arkadaşlar. Maalesef ismimi sizinle paylaşamayacağım. Birazdan nedenini öğreneceksiniz. on altı yaşındayım. Liseye gidiyordum ancak eğitimime bir süre ara vermek zorunda kaldım. Çünkü ailemin ortadan kaybolması gerekiyordu. Doğru duydunuz. Ortadan kaybolması dedim. Filmlerde görebileceğiniz türden bir süreç yaşadık. Her şeyi en başından itibaren anlatacağım. Bir gün ortadan kaybolmanız gerekirse benim hikayemden öğrendikleriniz çok işinize yarayabilir. Babam iki buçuk yıldır bir inşaat firmasının muhasebe müdürlüğünü yapıyordu. Bir sabah babamı şirketin genel müdürü aramış. Ofise birazdan patronun adamları gelecek.
Hı hı.
Onlara yardımcı ol demiş. Çok geçmeden beş kişi gelmiş. Hepsi siyah takım elbiseliymiş. Sanki tanınmak istemiyorlarmış gibi içeride bile güneş gözlüğü takıyorlarmış. Adamlar muhasebeyle ilgili evrakların hangi dolaplarda olduğunu sormuşlar. Babam da göstermiş. Tüm evrakları çıkarmışlar ve kağıt imha makinelerinde parçalamaya başlamışlar. Babam şaşkın bir şekilde bunu niye yaptıklarını sormuş. Adamlardan biri silahını göstermiş. Bir soru daha sorarsan burada çok kötü şeyler olur demiş. Babam ve diğer çalışanlar tabii acayip korkmuş. Patronun adamları evrakları yok ettikten sonra ofisten ayrılmışlar. Babam genel müdürü telefonla aramış ama ulaşamamış. iki üç saat sonra babamı bir arkadaşı aramış. Bu kişi şirketin genel merkezinde çalışıyormuş. Başımız belada. Bizim patron mafya lideriymiş. Yasa dışı yollardan kazandığı paraları bu şirketlerde aklıyormuş. Büyük bir polis baskını yapılacakmış. Hemen oradan kaç diyerek uyarmış. Babam, bizim ne kabahatimiz var, biz bir şey bilmiyorduk ki deyince arkadaşı, sen de benim gibi şirkette yöneticisin. Polis bizi de işbirlikçi olarak kabul eder. Yakalanırsak yıllarca hapis yatarız demiş. O günü çok net hatırlıyorum. Babam telaşlı bir şekilde eve geldi. Anneme ve bana olanları anlattı. Korkudan ağlamaya başladım. Babam, YouTube'da bir ajanla ilgili bir video izlemiştim. Emekli olduktan sonra şirket kurmuş. Ajanlık yaparken edindiği deneyimlerle başı belada olan kişilere yardım ediyormuş. Telefonunu bulup konuştum ve anlaştım dedi. Annem, peki bize nasıl yardım edecek diye sordu. Babam, ihtiyacımız olan şeyi yapacak. Ailemizin ortadan kaybolmasını sağlayacak cevabını verdi. Anlayamamıştım. Nasıl yani dedim. Babam, gelirken bankadaki tüm paramızı çektim. Her şeyimizi değiştireceğiz ve hiç kimsenin bizi bulamayacağı bir yerde yepyeni bir hayata başlayacağız diyerek son noktayı koydu. Bundan sonra sadece emekli ajanın söylediklerini yapacaktık. Babam kendi telefon hattını iptal ettirip hazır kartlı bir hat satın almış. Anlaştığı kişi bizimle yeni numara üzerinden kısa mesajla iletişim kuracakmış. Gelen ilk mesajla operasyon başladı. Ajan öncelikle görünüşümüzü değiştirmemizi istemiş. Annem saçlarını sarıya boyadı. Babam tamamen kazıdı. Bense yıllardır özenle uzattığım saçlarımı kısaltmak zorunda kaldım. Bunu yaparken de gözyaşlarımı tutamadım.
Sonraki adımda sosyal medya hesaplarımızın tümünü tek tek sildik. Telefonlarımızın sim kartlarını çıkarıp kırdık. Babam beyaz bir duvarın önünde fotoğraflarımızı çekip ajana gönderdi. Bu fotoğraflar sahte kimliklerde kullanılacaktı. Tüm bunları otomatiğe bağlamış bir şekilde yapıyorduk. Hiç sorgulamıyorduk. Emekli ajan babamın telefonuna kısa mesajlar gönderiyordu. Babam bunları yüksek sesle okuyordu ve biz de hemen söyleneni yapıyorduk. Doğal olarak babamın arabasını kullanamayacaktık. Ajan bize bir araba kiralamış ve bizim eve yirmi dakika yürüme mesafesinde bir yere bırakmış. Şehri terk ettiğimiz anlaşılmasın diye yanımıza bavul alamayacaktık. Evimizin polis veya mafya tarafından gözetlenme ihtimali vardı. Şu an ikisinden de kaçıyorduk. Evden ayrı ayrı çıktık. Babam kiralık arabanın olduğu yere gitti. Ardından bir alışveriş merkezinin önünde bekleyen annemi alacaktı. Bense bir otobüs durağındaydım. Yarım saat sonra geldiler. Ajan henüz nereye gideceğimizi söylememişti. Merak içinde beklerken babamın telefonuna mesaj geldi. Batı. Böylece en azından hangi yöne gideceğimiz belli olmuştu. Öyle tuhaf bir ruh haline girmiştik ki sanki bizi dinliyorlarmış gibi aramızda hiç konuşmuyorduk. Sanırım kendimizi var olma moduna almıştık. Her şeyi sadece gerekli olduğu zaman ve sadece gerektiği miktarda yapıyorduk. Buna konuşmak da dahildi. Otobanda giderken babamın sık sık dikiz aynasına baktığını fark ettim. Zaten hepimiz gergindik ama gördüğüm kadarıyla babam daha fazla tedirgindi. Hatta terlemeye başlamıştı. Dayanamadım. Baba, takip mi ediliyoruz diye sordum. Babam, sakın arkaya dönüp bakmayın. Peşimizde beyaz bir araba var. Biz yavaşladığımızda yavaşlıyor, hızlandığımızda hızlanıyor dedi. Korktuğumuz başımıza gelmişti. Bizi bulmuşlardı. Annem endişeli bir ses tonuyla ne yapacağız diye sordu. Babam, ana yoldan çıkacağım dedi. Gördüğü ilk sapaktan saptı. Çok geçmeden babamın telefonuna yeni bir mesaj geldi. Takip edildiğinizde en doğrusu kalabalık olan yolda kalmaktır. Şu an tenha bir yere doğru gidiyorsunuz. Takip eden kişiler orada size her şeyi kolaylıkla yapabilir. Neyse ki sizi takip eden yok. Korktuğunuz araba benim. iki yüz elli metre sonra durun. Saat dokuz yönünde bir mısır tarlası olduğunu göreceksiniz. Arabadan inip tarlanın içine doğru yürüyün. Böylece mısırların arasında ailemizin kurtarıcısı olan ajanla tanıştık. İsmi Gürol'du. Açıkçası hayalimdeki ajanlara pek benzemiyordu. Ben James Bond gibi yakışıklı ve atletik birini bekliyordum. Hatta karizmatik bile değildi. Fakat öte yandan Gürol Bey, otuz beş yıl gizli serviste görev yapmış, çok tecrübeli bir ajandı. Onun sayesinde içine düştüğümüz kötü durumdan kurtulacaktık. Gürol Bey bize sahte kimliklerimizi verdi. Artık farklı isimlerimiz ve farklı bir soyadımız vardı. Bana uygun gördüğü isim tesadüfen en iyi arkadaşımın ismiydi. Bu güzel tesadüfe çok sevindim. <laughs> Annemse yeni ismini hiç beğenmedi. Fakat tabii yapacağı bir şey yoktu. Ajanımız bize kimliklerinizde yazan her şeyi ezberleyin. Bundan sonra yalnızken bile birbirinize yeni isimlerinizle hitap edin. Böylece yeni hayatınıza daha çabuk alışırsınız dedi.
Tekrar yola çıktığımızda keyfimiz biraz olsun yerine gelmişti. Babam annemin yeni ismini tekrar tekrar söyleyerek onu kızdırıyordu. Bu arada gideceğimiz yer de belli olmuştu. Gürol Bey bize bir dağ evi kiralamıştı. Ancak orada ne kadar kalacağımızı ve ondan sonra nereye gideceğimizi bilmiyorduk. Bunları bize yine o söyleyecekti. Size garip gelebilir ama bu maceralı yeni hayatımız hoşuma gitmeye başlamıştı. Evet, düzenimiz alt üst olmuştu. Arkadaşlarımdan kopmuştum. Kiralık bir arabayla hiç bilmediğimiz bir yere doğru gidiyorduk. Yarınımız belirsizdi. Yine de bu hareketli hayatı sevmiştim. Bir filmin içinde gibiydim ve sonunu merak ediyordum. Gürol Bey işini mükemmel yapan biri. Hayatımızın gidişatını inanılmaz bir şekilde planladı. Ona çok şey borçluyuz. Yeni kimliklerimizi elimize aldığımız o günden bu yana on ay geçti. Peki bu sürede filmin sonu belli oldu mu? Galiba evet. Mutlu son mu? Bilemiyorum. Yaşadıklarımızı anlatmaya devam edeyim, ona siz karar verin. Gittiğimiz dağ evinde televizyon vardı. Bu sayede haberleri takip edebildik. Televizyonda sık sık babamın muhasebe müdürü olduğu şirketin adı geçiyordu. Firmanın gizli sahibi büyük bir mafya ailesiymiş. Yasa dışı yollardan kazandıkları paraları aklamak için bu tür şirketler kurmuşlar. Babam olayın boyutunun ne kadar büyük olduğunu görünce daha da korktu. Patronun adamları şirketteki tüm muhasebe kayıtlarını yok etmişlerdi ama yine de babam tabii şirketin tüm faaliyetleri hakkında geniş bilgi sahibiydi. Bu yüzden de mafya ailesi babam onların aleyhine tanıklık yapacak diye korkuyor olabilirlerdi. Bunu engellemek için belki de her yerde babamı arıyorlardı. Bulduklarında ne yapacaklarını sanırım tahmin ediyorsunuzdur. Ajan Gürol Bey dağ evinden sonra bize küçük bir çiftlik evi ayarladı. Yine herkesten uzakta yaşıyorduk. Babam her seferinde farklı bir markete gidip nakit parayla alışveriş yapıyordu. İnternete bağlanmamız yasaktı. Ben tüm gün kitap okuyordum. Annemse dikiş dikiyordu. Hayatımızı bir şekilde sürdürüyorduk. Ancak babam hiç mutlu değildi. Sahte kimliklerle oradan oraya kaçmanın sonu yoktu. Benim okulum yarım kalmıştı. En önemlisi ise paramız bitmek üzereydi. Babamın bir süre sonra mutlaka bir işe girmesi gerekecekti. Bu da elbette hiç güvenli değildi. Babam bunları konuşmak için Ajan Gürol Bey'le buluştu. Uzun süre ne yapabileceklerini tartışmışlar. En sonunda doğru olanın polise gidip her şeyi anlatmak olduğuna karar vermişler.
Hı hı.
Babam bunu bizimle paylaştığında karşı çıktık. Fakat babamın bizi dinlemeye niyeti yoktu. Annemle ben çiftlik evinde kaldık. Babam ertesi sabah Gürol Bey'le birlikte evden ayrıldı. Babamın bize sonradan anlattığına göre polis ona çok iyi davranmış. Eğer bu mafya ailesine karşı tanıklık yaparsa babamı ve ailesini, yani bizi tanık koruma programına dahil edeceklerini söylemişler. Babamın zaten başka çaresi yoktu. Diğer türlü hapse girecekti. O yüzden bu teklifi kabul etti.
Hı hı.
Onun tanıklığı sonucunda da yer yerinden oynadı ve mafya ailesinin büyük kısmı hapse girdi.
Tanık koruma programı kapsamında hayatımızı yeniden değiştirdik. Gürol Bey'in yaptıklarının benzerini bu kez devlet yetkilileri yapıyordu. Fakat elbette onlarınki çok daha kapsamlıydı. Başka isimlerle yeni kimliklerimiz çıktı. Bu sefer kimlikler sahte değildi ve annem kendine sevdiği bir isim seçti. Ülkenin farklı bir yerinde, çok küçük bir kasabada bize bir ev ayarlandı. Babama geçimimizi sağlayacak kadar maaş vermeye başladılar. Ayrıca yeni bir iş kuracağı zaman devletten maddi destek alabilecek. Tanık koruma programında estetik ameliyatta yüzünü değiştirme imkanı da varmış. Ancak biz o kadarını istemedik. Gerçi annem sonradan keşke bu bahaneyle burnumu düzelttirseydim diye düşündü ama iş işten geçmişti. Bu arada kendimize basit bir aile hikayesi uydurduk. İyice öğrenelim diye her fırsatta tekrarladık. Böylece üçümüz de aynı şeylerden bahsedecektik. Bu hikayeye göre şehir hayatından bunalmıştık. Küçük bir kasabada sakin bir hayat sürdürmek istiyorduk. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür